Merhabalar efendim. Seyyid Ahmet Mekki rahmetullahi teala aleyh hazretleri cehenneme girmemenin yolunu şöyle tarif ediyor. Talebesinden birisi bir gece evinde düşünür kendi kendine. Yarın gidip cehenneme hiç girmemenin yolu var mı diye sorayım hocam Seyyid Ahmet Mekki Efendi'ye. O böyle düşünürken kapısı çalınır. Açtığında bir bakar ki hocası karşısında, şaşırır. Mübarek girer içeri. Bana bir şey mi soracaktın evladım? Şaşkınlığından kekeler. Evet, evet efendim der. Peki sor bakalım. Hocam, cehenneme hiç girmemenin yolu var mı? Elbette var evladım. Peki hocam nedir o? Ehli sünnet üzere, ehli sünnet itikadı üzere, doğru iman üzere olmaktır. Onlar hiç mi girmezler hocam cehenneme? Elbette onlar hiç cehenneme girmezler. Şayet girseler bile cehennem onlara hamam sıcaklığı kadar olur. Genç sorar, bu doğru imanı nereden öğreneceğiz hocam? Ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğreneceksin evladım buyurur. Mesela Hakikat Kitabevi yayınlarından Saadet-i Ebediye kitabı, Mektubat-ı Şerif kitabı, herkese lazım olan iman kitabı, İslam ahlakı kitabı, faydalı bilgiler kitabı, namaz kitabı, bunların hepsi ehli sünnet itikadı üzere hazırlanmış, bir arının binlerce çiçekten bal toplaması gibi toplanmış ve ruhlara gıda olan, kalbe şifa olan kıymetli bilgiler ve doğru imanı, doğru fıkıh bilgilerini hep bu kitaplardan öğrenirsin evladım buyurur. Hoşça kalın efendim.